Merhabalar sevgili boğalar, sevgili burçtaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 15 Ocak haftasını konuşacağız bu videoda. Enerji destesinden kağıtlar seçeceğim videonun sonunda. Videoyu sonuna kadar izlemeyi atlamayın lütfen. Bakalım gökyüzünden ne gibi mesajlar var, nelere dikkat edelim, neleri yapalım, neleri yapmayalım. İnşallah güzel haberlerle dolu bir hafta olur. Evet. Bunca zamandır emek verdiğiniz, çalıştığınız, fedakarlık yaptığınız ne varsa artık karşılığını alma zamanınızın geldiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu zamanlara kolay gelmediniz. Çok çaba, çok emek gerekti. Ama şimdi durup çok şükür diyeceğiniz kısma geçiyorsunuz. Hali hazırda uzun zamandır uğraşlarınızın dışında yeni bir iş teklifi de alabilirsiniz. Yeni bir para kazanma fırsatı çıkabilir. Miras gibi konular gündeme gelebilir. Yani birçok yerden para akışı gelir olacağını söyleyebilirim size. Bu arada size sürekli bir şeyler söyleyenler, her işle ilgili yorum yapanlar olacak. Onlara kulak asmamanız gerekiyor. Özellikle de bir kadına güvenmemeniz gerektiğiyle ilgili özellikle vurguluyor kartlar. Sizin iyiliğinize konuştuğunuzu söyleyerek aslında bu kadar başarılı olmanızdan rahatsız olan biri var etrafınızda. Ve bunun farkında olmayabilirsiniz. Özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. İlişkisinde sorun yaşayan bir boğa burcuysanız, ilişkide miyiz değil miyiz? Ya da evlisiniz, bir şeyler ters gidiyor. Ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Nereye gidiyor bilmiyorsunuz. Ne olacak bilmiyorsunuz. Kendinizi geri çekmeniz lazım. Kendinizi geri çektiğiniz zaman karşı taraf sizin kıymetinizi anlayacak ve ona göre davranmaya başlayacak. Şimdi sizden uzun zamandır kafanızda meşgul eden bir konu varsa ona odaklanmanızı istiyorum. Böyle gözünüzde canlandırın, hayal edin, gözünüzün önüne getirin. O konuya odaklanın lütfen. Sizi rahatsız eden, cevap bulamadığınız o konu neyse sadece ona odaklanın. Ve şimdi de bu üç desteden Hangisi sizin kafanızdaki soruya en net cevabı verecek deste? Birinci deste mi? İkinci deste mi? Üçüncü deste mi? Hangi deste sizin kafanızdaki en doğru cevabı verecek deste? Size ışık olacak deste hangisi? Şöyle güzelce tütsüleyelim. Kötü enerjilerin hepsi yok olsun. Enerji yayılsın hayrımıza. Birinci kartı seçenler. Yaraların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinlik ve dinginlik bulman için kendine zaman ayırman gerek. Yani kendinizi dinleyin, kendinize zaman ayırın. Yaralarınızın iyileşmesi için zamana ihtiyacınız var. İkinci kartı seçenler. Çevrenizdeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet. Etrafına bak ama kendini keşfet. Sen nerede, nasıl mutlusun? Bunu bulman gerekiyor. Ve üçüncü desteği seçenler. Seçtiğin yol senin için en iyisi. İstediğini yapmalısın. Kalbinden geçen neyse gerçekten düşündüğün şey senin hayrına en iyi olan şey. Umarım kafanızdaki konuya birazcık da olsa çözüm olmuştur. Hoşça kalın.